Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size FNAF R var ya, FNAF R'ı açamayanlar için onu açma şeklini göstereceğim. Şimdi abi oyuna giriyoruz. FNAF R yazıyor. Girdik oyuna. Şu an açılıyor oyun. Ha, hani böyle simsiyah bir ekran falan oluyormuş ya kardeşim. Böyle mesela hani Mr. Cupcake var ya, çıkan elindeki olan Cupcake. İşte o cupcake böyle ortada gözüküyormuş. İşte böyle etraf full siyahmış. Onu şimdi düzelteceğiz sizin için. Yani zaten onun düzeltme şekli değil. Zaten bozuk değil abi. Konum var ya. Telefonun konumunu açarsan orası zaten otomatikman geliyor. Ha, hemen geliyor mu yok. Telefonu şey yapıyorsun. Şimdi konumu açtıktan sonra telefonu kapatıyorsun. Yeniden açıyorsun. FNAF R'ı yeniden giriyorsun tabi. O şeylerden o hani en son kullanılan var ya. Oradan FNAF R'ı siliyorsun kardeşim. Geri açıyorsun FNAF R'ı, zaten o zaman açılıyor. Kayıttayız değil mi? İyi, güzel. Ay. İşte böyle bir ekran geliyor. Şimdi bak, ilk başta böyle bir ekran geliyor değil mi? Simsiyah. Abi bunun çözümü ne kardeşim? Yukarıda şey var bak. Şurada konum var evde. Bakın burada şu karanlık mod var ya. O iki açık şeyin üstünde, işte karanlık modun üstünde bak konum var. Bazı Samsung telefonlarda böyle şey olarak gösterilir, böyle navigasyon şeyi gibi gösterilir. Bazı işte Redmi telefonlarda böyle gösteriliyor işte. Abi işte böyle konumu açarsan olur yani. Bu. Daha çok ayrıntıya girmeyeyim. Neyse abi, kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman gibi klasik laflar. Bu arada kanal tekrar silindi. Kanalı yeniden yaptık. FNAF videoları falan attım. Böyle işte yani. Sakın kaçırmayın abi. Eskisinden daha güzel şeyler olacak. Abi FNAF 1'e yeniden başlayacağız. FNAF 2'yi çekeceğiz. FNAF 3 yapacağız. FNAF 4 yapacağız. Abi var ya, emin olun ki bu Türkiye'nin bilindik YouTuber'larından birisi olacak. Yani o biraz zor da neyse, işte 1 milyon aboneye ulaşacağım, şaka yaptım. Ben anasını satayım, daha bir tane bile abonem yok ki. Neyse abi, 100 abone var olun ya. 100 abone var olun ya. Ben şu kardeşimi sevindirdim ya. Abi dilenme gibi olmasın <laughs> ama diyoruz neyse. Abi kendinize iyi bakın. Videoya like atın, görüşürüz. Şurada.